Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de full can kasan tank, aynı zamanda hasar atan Mordekaiser oynayacağız. Gideceğim çelik yürek kasacağım, Rylai kasacağım arkadaşlar. Vadi Yaran falan derken rakiplerin içinden geçeceğiz. Rünlerden hızını al aldım. Buradan hortlağın pençesi aldım. Can kasacağım, buradan can, buradan can, buradan zırh büyü direnci tank olacağız. Buradan kalkan darbesiyle tek atacağım. Main hesabımız beş yüz kırk üç L P, yani Challenger olmamıza sekiz tane maç kaldı arkadaşlar. Şöyle Q'muzu atalım. Birazdan onun hesabını da göstereceğim size. Tabii Kayle'e karşı oynadığımız için bize çok yaklaşmıyor. Uzaktan uzaktan oynuyor. Biz de geliyoruz, rahat rahat minyon kesiyoruz. İkinci yetenek aim'i açtım. Yetenekleri bilmiyorsanız bir ufaktan anlatayım. Böyle bir hoppala. Abi E yeteneği rakibi kendinize doğru çekmenizi sağlıyor. Pasif olarak büyü nüfuz veriyor. Yani bunu fullerseniz büyü vuran yetenekleriniz daha fazla vuruyor. Tankları eritiyorsun yani. Q şöyle bir vuruş. Yalnız hedeflere fazladan vuruyor. O yüzden Morde'nin ultisi çok fazla hasar çıkarıyor. Böyle kalkan darbesini de çalıştırdım. Bu da tahrip girmedik ama. Şöyle bir totem atalım. Gerçi burayı kesmiş. Rünleri birebir aynı girin. Bu build'i birebir aynı yapın. Size söz veriyorum, her oyunu kazanacaksınız. Şimdi yapacağım şeylerin hepsini de anlatacağım. Burada minyonları biraz kendime çektim. Bakın onlar da tek bir hedefe vurduğu için lane bize doğru akıyor. Güzel dodge'ladı. Kanonu da kaçırmadık, harikayız. W yeteneği de hasar aldıkça altınızdaki gri bar doluyor, tamam mı? Basınca böyle kalkan veriyor. Kalkan darbesi girdiysen de fazladan vuruyorsun. Videomuzun asıl amaçlarından birisi olacak zaten. Hani kalkan darbesini bir açacağım. Rakibimiz tek yiyecek. Çektim. Hortlağın pençesi de kasıyoruz bir yandan. Arkadaşlar muhtemelen Udyr buraya gelmeyecek. Çünkü top side'dan başladı. O yüzden rahat rahat oynayalım. Kaleci'mizi yorduk. Ve kuleye vuralım, bakın hortlak yenilendi. Flash atacağız. Yana gelmeye mi başladı? Yok. Burada bizzat Morde'nin gücüne şahit oluyorsunuz.
Gerçekten böyle bir çar yani. Mahvediyor rakibi. Hani gidip Ignite falan da almadım. Ona rağmen böyle vuruyor. otuz beş milyon on sekiz milyon. Neredeyse iki katı milyon farkı. Geldim buradan hemen çelik yüreğime başlıyorum. Teleportumu attım. Totem alalım. Bu diri illaki gelecektir. Şimdi arkadaşlar ultimiz de var. Size bir de şunu öğreteceğim. Dar alanda Mordekaiser ultisi açmak. Bu nasıl yapılıyor? En ince detayına kadar göstereceğim. Böyle bir tane vuralım. Sanırım gank yedik. Gelsin onu da keselim. Morde oynarken rakiplerinizden korkmayın. Gank yemekten de korkmayın. Kesersiniz. Güzeldi. Ultiyle kill alıyoruz ya. Geldi ve minyonları tutuyor. Güzel. Arkadaşlar bu bayağı iyi oldu ya. Bir de şöyle bir olay var. Riot A D Morde'yi buffladı. Artık Morde'nin Q'su A D'den de güç alıyor. A D'den scale olabiliyor, güçlenebiliyor. Gideceğiz ona göre build yapacağız. Şu ekstra altını alırsak harika olur. O ekstra gold'u kesinlikle istiyorum ya. Şimdi bir altmış altın lazım. Base atsak elli altın yapar mıyız bilmiyorum. Bence yapamayız. O yüzden base atmayalım arkadaşlar. Bu arada yakışıklı. Bugün bayağı iyisin. Videoya da like attığından emin ol. Bu aralar algoritmamız düzeldi arkadaşlar. Teşekkür ederim onun için. Gerçi en son bir Yasuo videosu attım. Bir izlenmedi nedense. Halbuki güzel de videoydu. Bayağı emek vermiştim. Yemek yiyenler sizlere de afiyet olsun. Rylai de bitiyor ama çelik yürek lazım ya. Arkadaşlar çelik yüreği aldıysanız sonrasında Rylai çekin. Rakip yavaşlasın pasifinizle. Yavaşladıkça buradan zaten hareket hızı geliyor. Ondan sonra ne almalıyım Tao dersen de Vadi Yaran çek. Üçüncü eşyam bu olacak. Sonra bir ayakkabı al. Yani armor olabilir, bu olabilir. Ya da şu olabilir. Mesela bu da bayağı iyi olacaktır. Dördüncü eşyamız. Beşinci eşyayı da birazcık akışına bırakalım. Umarım günün güzel geçmiştir kardeşim. Geçmediyse de güzelleştireceğim birazdan. Oynayışımı görünce diyeceksin ki wow Tao nasıl oynuyorsun böyle dostum.
Şöyle minyonları temizleyelim. Tek bir hizaya aldım. Hepsini kestim. Rakip nasıl seriye bağladı ya? yedi iki oldu eleman. Burada yapacak bir şey yok diyor arkadaşlar. Geleceksin. Orman meyvesi. Orman meyvesi alınca canını fullüyorsun. Canını fullleyince de agresif oynayabiliyorsun. Şimdi dar alanda ulti açmayı öğreteyim size. Böyle. Rakibin arkasına geçip ultiyi öyle açıyorsunuz. Çok basit bir mekanik. Ama çoğu insan yapmıyor. Size öğrettim, siz yapın arkadaşlar. Yani gerekirse rakibin arkasına sıçra atın. Yine de onu dar alanda bırakın. Rylai aldıysanız zaten sağ sol bile yapamayacaktır. Çelik yürek de alalım. Abi ne oluyor bot lane'e ya? Kayn geliyor. Güzel dive. Ben en iyisi bir base daha atayım. yüz dokuz milyon altmış iki milyon. Buradan Rylai'nin alt eşyalarını çektim. Yürüyelim, teleport atmayacağım. Arkadaşlar beş yüz kırk üç L P'yiz gördüğünüz gibi. Challenger olmak istiyorsanız yedi yüz L P olmanız lazım. beş yüz kırk üç çıkardım, yüz elli yedi bölü her oyundan yirmi puan geliyor bana. Gördüğünüz gibi sekiz maçı Challenger'ız. sekiz maç dedim de yani sekiz tane win alırsak. Bu da yapılmayacak bir şey değil. Teleportu buraya bastık. Güzel de. Koyacağım şimdi A F K'yı ya. Böyle insanlara oyun kazandırıyorum ya bazen. Sinir oluyorum ben de işte. Arkadaşlar güzel bir ejder var. Kale bir flash ulti attık mı ya? Şu oyunda en sevmediğim tipler arkadaşlar. Hem feedleyip hem de söz dinlemeyen tipler. Karşınızda sıfır beş Syndra yani.
Umarım çaldırmaz. Orada gerçekten haşmetli bir çar ya. Arkadaşlar bir oynayasınız geldi değil mi? Geldiğini fark ettim bu arada. Kayle dokuz x thank you yazıyor. Belki tahrip alsak daha etkili olabilirdi. Ama bunun sayesinde deli dehşet hasar atıyorsun. Sürekli atabiliyorsun bir de. Yanlışlıkla bindim lan vadiye. Neyse bizimkiler midi aldı. Buradan da iki tane ultimi aldık. Güzel arkadaşlar, dengeli bir oyundayız. Bizim takım da kaybediyor. Burada tabii Kayle'i salmamak lazım. O yüzden tapa gideceğim. Atakan falan umurumda değil. Arkadaşlar burada bir fight oluyor. Şöyle bir E, Q. Yamukluk herkesi. Evlat sen de öldün. Sen benim kule altını bölersin ha. Hadi bakalım. Arkadaşlar hadi gelin bir tane daha base atalım. Vadi yaranı bitirelim. Bundan sonra da birazcık tank kasmaya başlayacağım. O yüzden şöyle bir armorla başlayalım. Belki öyle adam çekerim. Ölü adamla da böyle bir düz vuruş atacağız. Rakip tek yiyecek. Böyle bir hayalim var. Bir tane de şöyle Hydra çekeriz. Şöyle yürek toplama gaming. Oğlum neyiz ya? Şöyle mi de gidelim. Bakın her gördüğünüz kuleden kule altını almaya çalışın.
Güzel. Syndra bile iki altı oldu ya. Free'leri toplayarak. Arkadaşlar sanırım bir maçlık Morde yeter size ya. Bunun arkasına başka bir şampiyon atmam lazım. Eğlenceli bir çar ama nedense ikinci bir maç atasım gelmedi. İkinci maçta başka bir şey oynayalım. Yine böyle Morde'ye benzeyen, damage atan, aynı zamanda ölmeyen bir şey olsun. Bakalım o şampiyon kim olacak?
Kesin sesinizi. Dünyaların sonu geldi.
Böyle çelik yürekleri bir toplayalım. Bir deneme yaptık ya. Güzel, Lucian toparlıyor. Son eşyada herhalde Mejai'yi çekerdik. Oradan da yüz on hareket hızı gelirdi. Arkadaşlar hasar tablosu şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda Volibear var. Sizin karşınızda da aatrox. Böyle bir dans edelim bakalım. Bu dansı bilenler yorumlar kısmına yazsın. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Evlat döven. Platin bir Voli'ye karşı oynayacağız. Base atışımıza bakalım. Geldi ve flash'ımızı aldı eleman. Arkadaşlar üç milyon da kaçırdık. Neyse. Voli'ye avans vermiş olalım. Böyle kömü gömdüm. Otomatik saldırımı attım. iki level olacak. Ona güveniyor. Oğlum biz iki olana kadar yıllar geçecek ha bu arada. Yerine ve eşya dizilmeni sağ tarafta görebilirsiniz. Aatrox nasıl oynanır? Komboları nasıl yapılır? Hepsini bugün öğreneceğiz. Oğlum flash'ım olmadan seni kesersen bak potun birini de bastım. Kendimle gurur duyacağım. Adam üç oldu. Gerçekten arkadaşlar. Adama avans verip yine de kazanıyoruz. Yardım pingi atalım. Aatrox'u çok seviyorum da. Level beşe kadar bir damage olmuyor ya Char'ın. Koş bakalım Volibear. Kanka geleyim gelmesene de. Abo rezil oldu. Vallahi siz iki defa kestim. Arkadaşlar hemen chatten adamı tilt ediyorsunuz. Oyunu kazanmanın formülüdür bu. Bir tur daha iti base'imize atalım. Aatrox oynamamın bir sebebi daha var arkadaşlar. Doran kılıcı gördüğünüz gibi verilen hasarın yüzde iki buçuğunu iyileştiriyor artık. Güzeldi.
Öldü mü? Ölmedi. Eşya olarak da direkt bir kararma çekelim. Oğlum kostümün şu efektine baksanıza. Baya güzel bu arada. Ey yakışıklı, bugün ne yemek yiyorsun? Döner yediğine eminim. Şöyle geldik. Arkadaşlar daha güzel oynayabilirim bu arada. Daha odaklı oynayacağım şimdi. Kostüme bir alışamadım. Tabi bu bahane değil. Belki de boyun pent atacağız. Hadi bakayım. Babacığım. Ultisi olan bir Aatrox'a da öyle oynamazsın ya Voli'ye. Adam bu arada çok unlucky ölüyor arkadaşlar. Güzel denemeler istiyor ama istediğini bulamıyor. Oğlum daha yeni bir parfüm sıktım. Eski bir kız arkadaşım aklıma geldi. Size de böyle oluyor mu arkadaşlar? Kokular yüzünden böyle bazı insanlar aklınıza geliyor mu? Altı oldu. Oy. Çok acımasız oynuyoruz ya bugün arkadaşlar. Dago da öldü. Lan kule altını mı niye bölüyorsun dangalak? Bak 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 hemen Roam'a geliyor. Base atalım. Oyun full ciddi oynayacağım ya arkadaşlar. Öyle oynamam gerekiyor çünkü. Size güzel bir video sunabilmek için. Bir tane de yarık gökyüzü alalım. Bak buradan kalkan alıyorsun. Üzerine damage atıyorsun. O kalkan aldığı sırada iyileşirsen böyle hayatta kalabiliyorsun falan. Buradan da yarık gökyüzü alıyorsun. Hem hasar veriyorsun hem iyileşiyorsun. Bunda bu birbirini komboluyor sürekli. Ignite verdim bilerek. Canını bire indireceğim şimdi. Güzel. Yine base'ini bozalım. Oğlum double kill mi yoksa? Kardeşimiz teleportunu bastı geliyor. Bunu yaptığı sırada biz de base'imizi atacağız. İki uzun kılıç. Adam bizden daha hızlı kule indirdi ya kurtçukları aldığı için. Koşuş da bayağı iyiymiş ya. Ben bu kostümü sevdim.
Ha, bu kule öldürdün lan bizi. Güzel de. Volibear beni kesmeye çok yakınlaşmıştın ya. Şimdi Kayn gelecek. All-in atmayı deneyecek. Aynen. Vallahi yatırdık Kayn'ı da. Olacak her şeyden haberdarız arkadaşlar. Seni aldım, seni aldım. Bir tane daha ayakkabı çekelim hızlı gidebilmek için. Bir aatrox oynayasın geldi ama değil mi? Girdim kanına şu an. Arkadaşlar isterseniz düzgün combo yapmayı öğreteyim ya. Volibear uçup kaçmasa böyle düzgün komboları göstereceğim de adam habire Q basıyor, bir şeyler basıyor böyle uçuyor kaçıyor. Çok temiz komboydu. Sonunda ya. Base atışın harikalığına bakın. Yarı gökyüzünde bitirdik. Şimdi istediğiniz gibi bir ve iki atabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki eşyayı aldıysanız. Kayn üç iki oynuyor. iki defa da bizi öldü. İyi iyi güzel. Hallediyoruz bu oyunda arkadaşlar. Aatrox'u böyle bazen hiç sevemiyorum, tamam mı? Sonra bir anda aatrox oynayasım geliyor. Onda da böyle canavara dönüşüyorum yani. En iyisi şuraya geçelim. Volibear ittirip gelecektir. Bu sefer ultisi var. Sıçrası var mı bilmiyorum. Düzgün kesmek için ne yapmak lazım? Önce bir Q, sonra W, ikinci Q. Ben niye düzgün atamadım? İnşallah kaçtı.
üç yüz on üç mü gördüm yine? Arkadaşlar bu ejder bize lazımdı ya. Hem sıvışma veriyor hem iyileştirme kalkan gücü veriyor yani. Mükemmel bir ejder. Neyse dağları alırız. Daha tank oluruz. Aatrox oynarken E otomatik saldırı E animasyon iptalini yapmayı unutmayın. Pardon, otomatik saldırıya. <laughs> Otomatik saldırı E. Otomatik saldırı animasyon iptali. Tertemiz kesiyoruz ya. Burada daha fazla oynanmaz gibi duruyor. Base atalım, armor ayakkabı çekelim. Bir tane de ölümün dansı alalım arkadaşlar. Bizim takım kazanmak istiyor ya anlaşılan. Vadi falan salıyorlar. Sevdim ben bu çocukları. Arkadaşlar bu arada gerçekten bu aralar kötü vakit geçiriyorum. Ayrılma muhabbeti gerçekten bende hasar bıraktı yani. Ne kadar ben ayrılmış olsam da. Bazen bazı ilişkiler olmuyor yani. Ama gerçekten denediğimi de bilin istiyorum. Sadece dayanamadım diyelim. Oğlum çok kötü oynadım burayı da bak. Duygusal konuşmadan sonra. Bu ne ya? Kog'Maw'a yaklaşamıyorum.
Cart curt doğradık elemanları. Arkadaşlar ölümün dansını da aldıysanız daha ölmeniz bir tık zor oluyor. Yani şuradan kalkan geliyor, buradan iyileşiyorsun. Bu hasar tutuyor, buradan kalkan geliyor. Üzerine ultinden iyileşiyorsun. Üzerine Doran kılıcı bile seni iyileştirirken rakip sana karşı hiçbir şey yapamıyor. Hmm, olmuyor ya. Çok D P S'leri var. Bak bir tane Rook gömleği çekilir ha bu maça. Bizi açtırdın lan bize. Ya şöyle bir penta atalım ama bu maç ya. Atmamız lazım. Arkadaşlar diğer eşyamızı da aldık. Buradan da iyileştirme kalkan gücü. Bir tane de Sterak çeksem var ya, imkanı yok ölmem ya. Build felaket oldu. Bak buradan kalkan geliyor. Buradan kalkan geliyor. Buradan iyileşiyorsun. Bu da bir bakıma iyileştiriyor. Buradan da iyileştirme kalkan gücü. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum onda R yok. Of. Arkadaşlar oyunun sonuna geliyoruz. Umarım benden daha fazla aatrox istersiniz. Ya da daha fazla Morde istersiniz. Yorumlar kısmına yazın. Çekeriz. Bu öldü. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. on beş üç beş. on beş bin dokuz yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de kırk bin altı yüzde koskocaman bir götelerini bir güzelliktik. Arkadaşlar main hesapta videolar gelecek. beş yüz kırk üç R P'yiz yani bu hesabı challenger yapacağım bu sezon. Ben ufaktan kaçıyorum. Çok ilgincime giden bir eleman var. Bu eleman Nasus Jungle oynuyor West'te. Ve gördüğünüz gibi oyunları böyle hep keriliyor. on bir sıfır bakın on bir sıfır. Böyle insanlar benim dikkatimi çekiyor. Gerçekten başarılı bir Nasus oyuncusu. Dünya birincisi zaten şu an. İsterseniz bunu yaptığı build'le de video gelir. Sizi çok tutmayacağım. Sizi çok seviyorum lan. İçimden geldi söyleyeyim dedim. Ben kaçıyorum. Ta kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.